Sevgili koçlar ve bilhassa da sevgili yükselen koçlar, efendim Ekim ayı yorumlarına hoş geldiniz. Evet, öncelikle şu klasik hatırlatmamı yapacağım. Biliyorsunuz astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen koçsanız tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen koçlar, yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında yedinci evinizde olacak. Üstelik Güneş'e Merkür ve Mars da eşlik edecek. Bu da demek oluyor ki ayın yirmi üçüne kadar bütün odağınız ikili ilişkilerde. Güneş yedinci evde, odağım sende diyor, karşındakinde diyor. E Merkür orada iletişimsel konular, Mars orada mücadele ve efor da ikili ilişkilerde. Fakat bu alanda maalesef on dokuz Ekim'e kadar Merkür retro vaziyette olacak. Yani Merkür geriliyor olacak. İkili ilişkilerle alakalı bir evde. Evet, astrolojide yedinci ev hep evlilik evi denir. Doğru, evlilik evidir, eşimizi anlatır. Ama sadece evlilik evi değil, her türlü ikili ilişkiyi anlatıyor. Yani aşk hayatınızı da anlatıyor, ticari ilişkilerinizi de anlatıyor, iş ortaklıklarınızı anlatıyor, hatta davalarınızı anlatıyor. Ve böyle bir alanda Merkür Retrosu var efendim bu ay. Dediğim gibi on dokuz Ekim'e kadar. Bu da demek oluyor ki bu dönemde partnerinizle, eşinizle, iş ortağınızla, ticari ilişkiler içerisinde olduğunuz insanlarla iletişimsel problemler yaşamanız gayet olası. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz, boş yere suçlayabilirsiniz. Kuvvetle muhtemel geçmiş konular açılacak. Hani her türlü ikili ilişkide hiç fark etmez. Ticari ilişkilerde bile her zaman geçmişte bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Bunların hepsi ön plana çıkacaktır. Bu konular açılacaktır. Geçmiş konular, eski defterler açılacaktır ikili ilişkilerde. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hani orada bir zorlanma var ikili ilişkilerle ilgili. Ve kesinlikle bu ay bitmesi gereken ilişkiler bitecektir. Fakat şunu asla unutmayın ki Merkür Retrosu'nda birbirimizi doğru algılayamıyoruz. Yanlış cümleler sarf ediyoruz ya da karşı taraf onu yanlış algılıyor. Yani iletişimde bir aksama var. Bu da demek oluyor ki şayet ayrılma talebi sizden geliyorsa sizden tek ricam bunu on dokuzundan sonra yapın. Çünkü Merkür Retrosu'nda doğru kararlar veremeyebilirsiniz. Dolayısıyla o yanlış kararlarla yanlış hareket edebilirsiniz. Sonra pişman olabilirsiniz. Ama illa tabii ayrılık olacak diye bir şey yok ama bitmesi gereken ilişkiler genellikle Merkür Retrosu'nda bitiyor.
Ama ilişkiler için bir sınav döngüsüdür. Hani bir bakacak olursanız belki de o ilişkinin bir sınanmaya, bazı şeylerin konuşulmasına da ihtiyaç olabilir. Ama tabii retroda doğru iletişim kuramıyoruz. O yüzden sizlerden ricam, ikili ilişkilerde sakin olun. Merkür Retrosu olduğunu unutmayın sevgili yükselen koçlar. Bu arada tabii ki ekslerin dönme zamanıdır. Geçmişten bazı ilişkiler bu dönemde döner. İşte yanlışlıkla arar, yanlışlıkla mesaj atar, aa bir yerde karşılaşırsınız, bir haberi gelir, bir şey olur ve bir bakarız tekrar hayatımıza girmiş. Şunu net, şunu net olarak söyleyeyim, ex'ten next olmaz. Yani dün de olanı dünde bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. O kişiyi tekrar hayatınıza Merkür Retrosu'nda alırsanız o ilişki uzun vadeli olmayacaktır. Merkür Retrosu'nda hali hazırdaki ilişkilere dikkat ediyoruz. Geçmişten kimseyi hayatımıza almıyoruz. Hatta yeni bir ilişkiye başlamıyoruz sevgili yükselen koçlar. Bu konuda sizi kesinlikle uyarmak istiyorum. Tabii ki bu sizin özelinizdeki yorum ama bir de Merkür Retrosu'nun genel etkileri de var. Ve bununla ilgili ben bir video çektim. Bu videoyu da hemen bu yayının sonuna koyacağım. Lütfen tıklayın ve bir izleyin bakalım. Yani önümüzdeki dönem sizi neler bekliyor efendim. Evet. Şimdi yirmi Ekim'de bir dolunay var. Bu bir Koç dolunayı. Demek ki efendim sizin yükseleninizde birinci evinizde bir dolunay gerçekleşecek yirmi Ekim'de. Ve bu bir Marsiyen dolunay, ayrıca Plüto kareli bir dolunay. Şimdi bu ne demek oluyor? Yükseleninizdeki bir dolunay bize şunu anlatıyor. Demek ki yirmi Ekim civarı bize bir şey duyuracaksınız. Bir kararınız var, sizle ilgili bir gelişme var efendim. Bu son derece dikkat çekiyor. Çünkü yükselendeki bir dolunay her zaman sizi ön plana çıkarır. Kararlarınızı, fikirlerinizi, duruşunuzu bize bir şey duyuracaksınız ve kuvvetle muhtemel bu birçoğunuz için ikili ilişkilere dair olabilir. Tabii işin içinde böyle bir Ay-Plüto karesi olduğuna göre belki de ikili ilişkilerle ilgili mecburi almanız gereken bir takım aksiyonlar vardır hayatınızda. Ve bunlar dolunay zamanı netleşiyor olabilir açıkçası. Onun dışında tabii ki bu ilişkiler illa aşk hayatı, evlilik üzerine olmak zorunda değil. Ticari ilişkilerle ilgili olabilir, iş ortaklıklarıyla ilgili olabilir. Bir takım kararlar alıyor olabilirsiniz ve genel olarak yeni bir fikir, yeni bir düşüncenizi duyuruyor olabilirsiniz. Tabii ki yükselen üstündeki bir dolunay bazen sağlıkla ilgili de çalışır. Belki sağlığınızla ilgili bir konu, bir gündem ön plana çıkabilir. Bazılarınızda ise bir dış görüntüde bir değişiklik olabilir. Bu şekilde de çalışabilir bu dolunay açıkçası.
Evet efendim, yirmi Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na girecek. Yani sizlerin doğum haritasında sekizinci evinize giriş yapacak. Demek ki yirmi Ekim itibariyle odağınız finansal konulara kayıyor. Çünkü sekizinci ev demek aileyle olan ortak harcamalar, eşle olan ortak harcamalar, işte efendime söyleyeyim varsa iş ortaklıklarınız, oradaki ortak harcamalar, aslında özetle mali tablonuz. Ve tabii ki bütün gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, krediler, vergi, nafaka, tazminat, sigorta, her türlü finansal konu olabilir. yirmisi itibariyle odağınız finansal konulara kayıyor. Tabii ki sekizinci ev sağlığımızı da anlatır. Bazılarınızın sağlığıyla ilgili bir takım gündemleri olabilir. Bunlar ön plana çıkabilir. Aslında yirmisinden sonra böyle bir ne bileyim okült konular için çok güzel bir zaman. İşte bir mesela bir psikolojik danışmanlık almak istiyorsanız, astrolojik danışmanlık, enerji konuları vesaire. Hani bunlar için de çok uygun bir zaman olduğunu söylemek istiyorum sevgili yükselen koçlar. Şimdi bir de bir Venüs'ün hareketlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü yedi Ekim itibariyle Venüs Yay burcuna girecek, dokuzuncu evinize ve on iki Ekim'e kadar da Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Şimdi bunu biraz anlayalım. Şimdi yedi Ekim itibariyle Venüs Yay'da dokuzuncu evinizde. E, dokuzuncu evin konuları pek bir geniştir. Dolayısıyla bir takım örneklerle gideceğim. Çünkü bütün konuları aynı anda hayatınız kapsayamaz. Ama Venüs'ün dokuzuncu evinize geçişiyle birçoğunuzu seyahat konuları, e, seyahat konuları birçoğunuzun hayatına girebilir. Bir tatil konusu olabilir, bir yere gitme isteği olabilir. Bunlar dikkat çekebilir. E, dokuzuncu ev yurt dışı demektir. Belki birçoğunuzun hayatında yurt dışı bağlantılı konular olabilir. İşte yurt dışına taşınma isteği, yurt dışıyla ticaret yapma isteği, oradaki ticari konular ya da uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla iletişim ya da belki yurt dışına okumaya gitmek istiyorsunuz. Ha, dokuzuncu ev eğitimler. Belki birçoğunuzun hayatına bir eğitim girebilir. Bu akademik konularla ilgili de olabilir. Hayır, kişisel gelişim konularıyla ilgili de olabilir. İkisiyle ilgili de çalışabilir sevgili yükselen koçlar. Ve tabii ki dokuzuncu ev mahkemeler, davalar, belki davalık süreçleriniz var. Onlarda bir hızlanma olabilir. dokuzuncu ev eşimizin akrabalarını anlatır. Birçoğunuzun belki de evliyseniz eşinizin akrabalarıyla diyaloglar, iletişimler, hani bunlar bir şekilde ön plana çıkabilir. Ha, dokuzuncu ev hayata bakış açımız. İnançlar, dünya görüşü, hayat felsefemiz, belki böyle bir derinlikli konular var, bir hayatı algılama, çözme, çakma isteği var. Bununla ilgili bir sürece de giriyor olabilirsiniz. Gelelim Venüs Güney Ay düğümü kavuşumuna. Şimdi ne dedik efendim? yedi Ekim on iki Ekim arası Venüs Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Güney Ay düğümü kayıp getirir. Venüs demek aşk, ilişki demektir. Demek ki böyle bir on ikisine kadar bazı ikili ilişkilerde sonlanmalar, problemler olabilir.
Veya anlaşmazlıklar olabilir. Bazen de geçmişten birileri hayatınıza girmek istiyor olabilir ya da geçmişten bir haber de gelebilir. Ama Venüs ticari konuları, ticari ilişkileri de anlatır. Orada bir takım zorlanmalar olabilir mesela. Ee, estetik ameliyatlar için hiç uygun değil. Buna çok dikkat edin. Yani yedi on iki Ekim arası sakın estetik mestetik olmayın. Yani bunlar için hiç uygun bir zaman değil. Onu söyleyeyim. Ve tabii ki sizin özelinizde dokuzuncu ev konularında acaba yurt dışı bağlantılı yazışmalar, yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız, eşinizin akrabaları vesaire. Hani oralardaki ikili ilişkilerde bazı sıkıntılar olabilir mi? Beklenmedik durumlar olabilir mi? Evet, olabilir sevgili yükselen koçlar. Evet efendim, benden Ekim ayı için bu kadar. Ee, bu yayının sonuna Merkür Retrosu videosunu ekliyorum. Ayrıca sizleri Instagram'da da bekliyorum. Hadi gelin artık. Orada yayınlar yapacağım. Toplanmanızı bekliyorum. Instagram adresim Uygur Gur, Astrolog Uygur Gur. Uygur Gür biliyorsunuz adım soyadım. Astrolog Uygur Gur diye ararsanız, beni eklerseniz çok memnun olurum. Yepyeni yayınlarda görüşmek dileğiyle.